Akciğer kanseri, dünya genelinde kansere bağlı ölümlerin başlıca nedenidir. Her yıl yaklaşık 2,5 milyon yeni vaka ve 1,5 milyondan fazla ölüm görülmektedir. Sigara, puro ve pipo dahil olmak üzere tütün kullanımı en önemli nedendir ve vakaların yaklaşık %85'inden sorumludur. Pasif içicilik sigara içmeyenlerde akciğer kanseri riskini önemli ölçüde artırır. Hem çevrede hem de iç ortamlardaki hava kirliliği akciğer kanseri riskine giderek daha fazla katkıda bulunmaktadır. Asbest, dizel egzozu, kaynak dumanı ve diğer endüstriyel kanserojenler de akciğer kanseri riskini artırmaktadır. Akciğer kanseri belirtileri erken evrelerde genellikle hafiftir ve en sık görülenler arasında geçmeyen öksürük, kan tükürme, nefes darlığı, göğüs ağrısı, yorgunluk ve açıklanamayan kilo kaybı vardır. Akciğer kanseri teşhisi röntgen, BT veya PET tomografi gibi görüntüleme yöntemleri ile yapılır. Kesin tanı ve kanserin türünü belirlemek için biyopsi ve doku incelemesi yapılır. Küçük hücreli dışı akciğer kanseri ya da KHDAK vakaların yaklaşık %85'ini oluşturur. Küçük hücreli akciğer kanseri ya da KHAK daha az görülür fakat daha agresiftir. Akciğer kanseri tedavisi kanserin türüne ve evresine göre değişir. KHDAK için kanser lokalize ise, yani dağılmamışsa cerrahi müdahale düşünülebilir. Cerrahi mümkün değilse radyoterapi de uygulanabilir. Kemoterapi, immünoterapi ve hedefe yönelik ya da biyolojik tedaviler ameliyat öncesinde veya sonrasında ya da birincil tedavi olarak sıklıkla kullanılır. KHAK çoğunlukla kemoterapi ile, genellikle radyoterapi ile birlikte tedavi edilir. Çok erken evrede yakalanmadıkça cerrahi nadiren uygulanır. Akciğer kanserinden iyileşme büyük ölçüde teşhisin ne kadar erken yapıldığına ve tanı anındaki evreye bağlıdır ve erken evrede tanı konulması sonuçları belirgin şekilde iyileştirir. Akciğer kanserini önlemenin en etkili yolu tütün kullanımından kaçınmaktır. Sigarayı bırakmak 10 yıl içinde akciğer kanseri riskini yarı yarıya azaltır. Akciğer kanseri farkındalığını artırmak için lütfen bu videoyu paylaşmayı unutmayın.